Holy moly, moly, moly.
Severler, yepyeni bir O S M videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine Ankaragücü'nün güncel kadrosuyla e, yeni lige girdim ve üç günlük transfer sezonu e, dönemin ardından transferler yapıp da ligin ilk maçı Beşiktaş deplasmanındayım. E, rakip benden beş rank üstün. Maçı göstereceğim, onu göstereceğim. Sonra güncel beş üç iki kullandık, onu göstereceğim. Bundan sonra videoları kısa tutacağım. Ee, izleyicilerimiz öyle istiyormuş. Bir de böyle deneyelim. Eğer bu şekilde yine e, videolar trendde kalırsa arkadaşlar, ben de bundan sonra üç dakika, iki dakika, beş dakikalık videolarla karşınızda olacağım. Ama trendlerden düşersek eğer yine sekiz dakika, on dakikalık video uzun uzun anlatmaya <laughs> devam edeceğim maalesef. Şimdi bir takti-, e, maçımıza geçelim. Sonra ardından güncel beş üç iki sizlere göstereceğim. Rakip benden beş rank üstün. Penaltıdan golü bulduk. Güzel. Bak hatta iki x'te bile burayı göstermiyorum. bir bir oldu maç. Evet, rakip bize yüklenirken biz de yükleniyoruz, görüyorsunuz. Rakibe beş üç iki uyguladım bu arada. Zaten şimdi analizini görürüz. Maalesef bu reklamlara da ara ara geliyor. Yapacak bir şey yok. Yine ataklarımız devam ediyor. O da geliyor. Ve ikinci golü bulduk. Güzel. Taktikten o kadar emindim ki direkt yaptım zaten. Ee, dört üç üç e, yapacaktım ama bu taktiğe çok güvendiğim için direkt yaptım ve ilk maçımızı ilk maçımızda ilk e, deplasman maçımızda galibiyetle gördüğünüz gibi maçı bitirdik arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim. E, beş rank üstün deplasmandayız. Kafa kafaya bir tık biz üstün oynamışız. E, rakibi güzel kitledik bence ki bakın göstereceğim ben rakibi. Şöyle hemen çok hızlı geçeyim. Benim takımı göstereyim. Ben de işte yetmiş dokuz, yetmiş altı, altmış ikilik bak forvet var. yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş üç orta sahalarım var. Yine burada seksen bir, seksen, yetmiş üç, yetmiş iki, bir tek seksen üçlük kalecim var. Görüyorsunuz orta şekerli bir takımımız arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'a gelelim. seksen iki, yetmiş dört, yetmiş dört. Evet, forvet gücü benden bir tık üstün. Orta sahası gayet iyi, seksen iki, yetmiş sekiz, yetmiş altı. Çünkü bu dört üç üç oynadığı için orta sahası yetmiş dokuzun üzerinde ya da yetmiş sekiz yetmiş dokuz arası arkadaşlar. Defansı görüyorsunuz seksen üzeri. Kalecisi de seksen dört. Rakibimiz gayet güzel. Tebrik ederim onu da. Güzel mücadele etti. Hemen taktiğimize geçelim.
Arkadaşlar beş üç iki kullanacağız. Forvetlerimizin ne olduğu hiç önemi yok. Ee, burada önemli olan ofansif orta saha arkadaşlar. Ofansif orta saha iki yönlü orta sahalarımızı koyduğunuzda e, yine burada sağa sola şöyle bakalım. Hücumu yüksek. Görüyorsunuz hücumu yüksekleri sağa sola koyduk arkadaşlar. Ee, ortaya da defansı daha yüksek oyuncuları dizdik. Hemen içerine gidelim arkadaşlar. beş üç iki kontratak, forvet, orta sahayı destekle, orta saha defansı destekle. Özellikle güçlü rakiplerde kullanın bak bunu. Ee, hakeme göre kıpkırmızı hakem de agresif, kırmızı hakemler de agresif ve diğer tüm hakemler de çok agresif oynayabilirsiniz. Hatta kıpkırmızı da agresif, diğer tüm hakemler de çok agresif oynayarak da risk alabilirsiniz. Ama ilk anlattığım şekilde kullanırsanız daha iyi. Geride baskımız geride geride karşı yirmi, stilimiz defansif yirmi, yine tempomuz yüksek hızda paslaşma yetmiş altı şeklinde arkadaşlar. Bu bizim zaten dört üç üç anti taktiğimizdi ve hala geçerliliği devam ediyor görüyorsunuz. Bunu ev sahibiyken kendimizden üstün rakiplere, e, deplas, yani rakip neyle gelirse gelsin, üstünken e, ev sahibiyken çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Deplasmandayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi özellikle ofansif gelenlere mutlaka kullanın. Defansif gelenlere de sizden üstünse zaten defansif geliyorsa da bunu mutlaka kullanın. beş üç ikiler, beş üç bir birlere karşı da gayet verimi güzel. Evet, beş üç iki taktiği ve Ankaragücü kariyerimizde karşınızda oldum. Yarın yine bu sefer dört üç üç B taktiğimizde güncelle karşınızda olacağım. Yine burada Ankaragücü'yle mücadeleye devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar.